Çok heyecanlı bir haberle videonun girişini açmak istedim. Ben biliyorsunuz aynı zamanda sinema filmi yönetmeniyim. yirmi yıldır aşağı yukarı sektörün kamera arkasında bir geçmişim var. Geçen yaz ilk uluslararası Türk-Amerikan yapımı ortak filmimi çektim. on sekizinci yüzyıl Osmanlı İmparatorluğu'ndan, Rus Çarlığı'ndan günümüz Kars'ına, Kars'tan Amerika'ya kadar uzanan bir korku filmi. Tamı tamına otuz yedi farklı mekan var bu filmin içerisinde. Ve dört mevsimde iki ülke beş eyalette çekildi. Türkiye sinemalarında sekiz Ağustos'ta, Azerbaycan sinemalarında yedi Ağustos'ta yayına girecek inşallah. Filmin fragmanını sabitlenmiş yoruma, yukarıdaki bağlantıya ve açıklama kısmına bırakıyorum. Yunus Bey ben korkuyorum, izleyemem diyorsanız da lütfen en azından ülkemiz sinemasına bize destek olmak için linki gönderin arkadaşlarınıza. En azından korkutmak için yollayın birilerine. Paylaşın, destek olun, yorum yapın ki sinemamız daha da güzel olsun. En azından gururla şanlı bayrağımızı dünyada sallandıralım sinema alanında. Niyetim bu. Desteklerinizi bekliyorum. Kim bilir belki Kulyas üç Mısır'da, Hindistan'da hani o izlediğiniz Hollywood filmleri gibi olur. Ailem olarak desteklerinizi beklediğimi unutmayın lütfen. Şimdi sizleri hikayeyle baş başa bırakayım. Keşke Yapmasaydım programından herkese selamlar, sevgiler. Ben yönetmen Yunus Şevik. Kanalımıza ilk kez geliyorsanız abone olup bildirim zilini açarsanız mutlu oluruz. Ayrıca videonun sonuna kalanlar için süper teşekkürlerle ilgili bir teşekkürümüz olacak. Şimdi okuyacağım hikaye, maalesef hep duyuyoruz ya kadın kuyruk sallaması yapmaz diye. Ama bu tarz kadınlar yüzünden o genç kardeşlerimiz zan altında kalmış yıllarca. Bu sözler hep o yüzden çıkmış, bu tarz kadınlar yüzünden. Ya bir insan nasıl aldatır diyorsun, sinirleniyorsun. Böyle bir şey insanın içi acıyor ya. O adama üzüldüm ben bu hikayede. Gençlik çağında on sekiz yaşında kandırılmış. Şehvet tuzağına düşmüş ama bu bir cinsellik hikayesi değil. Nasıl bu yola çekildiğini anlatıyor. Topluluk kuralları gereği bilginiz dahilinde olsun. Bu bir cinsellik hikayesi değildir. Tamamen insanları bilinçlendirmeye yönelik bir hikayedir. Öğretici nitelikte bir hikaye. Bu yanlışlara düşmemesini arzuluyoruz bizi izleyen insanların. Ve bazı yerleri de atlayarak okuduğum bir hayat hikayesi. Bilginiz dahilinde olsun. O çerçevede izleyelim inşallah. Şimdi hikayeye geçelim. Ondan sonra üzerine detaylıca konuşuruz. Videoyu izledikten sonra düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz ama unutmadan like tuşuna basarsanız gerçekten mutlu oluruz. Yaptığınız yorum ve like'lar verdiğimiz emeklerin karşılığı olacaktır.
Merhaba Yunus Bey. Programınızı bayağıdır takip ediyorum. Yaşadığım bir olayı anlatmak istiyorum. Adım Mehmet. Bu arada yaşadığım olayın başlangıç sürecini anlatıyorum. Ben babamla aynı işte çalışıyordum. Bir gün babam birlikte aynı yerde çalıştığımız Ersin abiyi akşam yemeğine davet etmiş. Ben de normalde onlardan önce çalışma saatim bittiği için eve erken geliyordum. Eve geldim, duş aldım. Tam çıkarken koridorda Ersin abi ve eşini gördüm. Ben müzik dinlediğim için fark etmemiştim geldiklerini. Banyodan havluyu belime sarıp rahat rahat çıkıyordum. Orada ilk bakış gerçekleşti. Eş Tuğba Hanım bana beğenir gibi baktı. Tuğba beni o halde görünce mahcup oldum. Neyse, odama girdim. Giyindikten sonra üstüme parfüm sıkmıştım. Tuğba kokuyu fark edip parfüm güzelmiş. Ben de satıyorum. Daha güzel kokular var bende dedi. Eşine ek gelir olsun diye malum firmanın ürünlerini satıyordu. Katalog yanındaysa bakalım Tuğba dedi. Hemen askıya gidip çantasından çıkardı. Annemin yanına geldi. Annem birkaç krem beğendi. Sonra bana seslendi. Mehmet gel, bu parfüm çok hoş. Bence çok hoşuna gider. Fiyatı da uygun dedi. Ben de geldim baktım. Gayet hoş. Ben de o ürünü sipariş ettim. Ürünler gelince ben sana haber ederim dedi anneme. Ben bir gün fırına yemek yaptırmaya gittim. Geldiğimde babamla Ersin abi gelmişti. Yemeğimizi yedik. Buraya kadar her şey normal gidiyordu. Çay servis sırasında ben odadan çıktım. Balkona hava almaya gittim. O esnada konuştuğum bir kız vardı. O aradı beni. Ben de o kızla biraz artı on sekiz konuştuğum için kapıyı örtüp öyle konuştum. Tuğba da sigara içmek için çıktı balkona. O sırada ben konuştuğum kızla biraz erotik konuştuğum için erkeklik organım Tuğba da balkona gelince direkt oraya doğru baktı. Gülümsedi. Ben de mahcup şekilde önümü kapattım daha fazla görmesin diye. Tam kapı ağzındayken geldi birden bana temas edecek şekilde bana değdi ve içeriye gitti. Ben kalçasını hissettim. Sonra ben de odaya girdim. Çaprazımda olduğu için bana ufak ufak bakıyordu. Ben de yalan yok baktım. Çünkü Tuğba güzel bir kadındı. Ben de hızlı bir gençtim. Yanlışı doğruyu pek ayırt edemiyordum. O akşam bitti, evlerine gittiler. Sabahına Ersin abiyle aynı yerde çalıştığımız için biraz çekiniyordum. Çünkü eşi dün bana ufak da olsa temas etti. Ona karşı mahcuptum. Aradan dört gün geçti. Bizim annemle ettiğimiz siparişler geldi. Annem benden rica etti. İş servisimle Tuğba'nın evinin orada indim. Ürünlerimizi alıp gidecektim. Yukarı çıktım. Oturduğu katın zilini çaldım. Açtı kapıyı.
Normalde Tuğba kapalı olduğu için onu orada açık saçık ve dekolteli görünce şaşırdım. O da fark etti. Ne oldu? Neden şaşırdın? Evde rahat olurum ben dedi gülerek. İçeriye davet etti beni. Ben de yok sağ ol, ben ürünleri alıp gideyim dedim. Gel gel seni yemem dedi gülerek. Ben de nefsime yenilip kabul ettim. Girdim içeri. Çay yapmıştı. Servis ederken de kasıtlı olarak önümde eğildi. Göğüsleri gözüküyordu resmen. Dört gün önce hep tesettürlü gördüğüm Tuğba yanımda yarı çıplaktı. Ben de baktım tabii. Hoşuma da gitti. O da güldü. İkinci serviste yine aynı şekilde yaptı. Sonra gülerek güzel mi dedi. Ben de ne güzel mi dedim. Çay dedi. Ben de evet deyince başka ne var ki güzel deyince aklına geldi dedi. Tam bir şeytan gibiydi karşımda. Ben de yorgunum ya ondan kafam gitti dedim. O da belli dedi. Sonra saate baktı. Odaya gitti. Tesettürünü giydi. Aradan beş dakika geçti, kapı çaldı. Küçük kızı okuldan gelmişti. İçeri elini yüzünü yıkamaya gittiği esnada şimdi beni böyle görür falan Ersin'e söyler sıkıntı olur dedi. Ben de haklısın. Ben ürünleri alıp gideyim artık dedim. Ha doğru dedi. Çıkarken yine gel dedi. Ben de hayırlı günler dedim, çıktım. Sonra yolda bu kadınla bir daha aynı ortamda olmamaya karar verdim. Aradan bir süre geçti. Yine eve geldim. Annem benden telefonumu rica etti. Paketi bittiği için arama yapamıyordu. Ben de verdim. Konuştu, kapattı. Arama kaydındaki numarayı sildim. Bir süre sonra bir mesaj geldi gece. Ne yapıyorsun Mehmet diye. Ben de tanıyamadım dedim. O da ben Tuğba dedi. Şaşırmıştım. Nasıl buldun bu numarayı diye sorduğumda annen aradı. Bu kimin numarası diye sordum. Senin olduğunu söyledi. Ben de kaydettim lazım olur diye dedi. Ben de peki iyi geceler yarın iş var dedim, kapattım konuyu. O da sen nasıl geçsin? Canım sıkıldı sana yazdım dedi. Ben de bu kadının niyetinin farklı olduğunu orada anladım. Bence sen de yat Tuğba abla dedim. O da abartma ya ne ablası yaşlı değilim o kadar dedi. Ben de önemli değil saygı duyduğum için deyince peki üzdü bu beni dedi. Bana bir anlık fotoğraf attı. Dekolteli ve suratı asık duruyordu. Bak üzdün dedi. Sonra ben de bir tuhaf oldum ona şekilde görünce. Doğrusu hoşuma gitti. Çünkü Tuğba güzel biriydi. Neyse iyi geceler dedim, kapattım yanlış bir şey yapmamak için. Ama onunla konuşmak başlı başına yanlıştı. Çok geç anladım. Bir süre sonra Tuğba annesi gilde kalmış, gece sıkılmış. Beni de aktif görünce yine yazdı. Konuştuk biraz. Bana yine fotoğraf attı. Bu sefer daha açıktı ve bana güzel miyim dedi.
Ben de önemi var mı? Ersin abi seni beğenmiş, evlenmiş dedim. O da var tabii ki dedi. Ben de artık iyiden iyiye hoşuma gittiği için evet güzelsin dedim. Sonra gerçekten mutlu oldum. Senin gibi yakışıklı birinden bunları duymak bana iyi hissettirdi dedi. Teşekkür ettim. Bir fotoğraf daha attı. Sadece iç çamaşırı vardı. Ben gördükten sonra pardon Ersin'e atacaktım dedi. Ben de yalan söylediğini bildiğim halde sorun yok sen kusura bakma seni öyle gördüm dedim. Yok ya ne olacak dedi rahat bir şekilde. O görüntüden sonra Tuğba aklımda farklı bir yer edindi. Yanlış olduğunu bildiğim halde. Aradan az bir zaman geçti. Ben bir gün rahatsız olduğum için işe gitmedim. Sağlık ocağına çıktım. Onların da evleri yakındı oraya. Ekmek almaya çıkmış. Beni gördü, bana mesaj attı yanıma gel diye. Ben de kabul ettim. Tuğba'ya karşı resmen zaafım oluşmuştu. Gittim, hayrola bu saatte ne geziyorsun dedi. Ben de rahatsız olduğum için işe gitmedim dedim. Hmm, gel bize istersen. Tekim kahvaltı yaparız dedi. Ben de kabul ettim. Tuğba içeri gitti. Yine açılmış ve tayt giymişti. Resmen kendini görmemi istiyordu. Kahvaltı yaptık. Sonra bana bir şey sormak istediğini söyledi. Ben de tabii dedim. O günkü fotoğraf nasıldı sence dedi. Ben de güzel dedim. Saate baktı. Çocuğun gelmesi de çok vardı. Hemen geliyorum dedi. Yanıma bir gecelikle geldi. Çok çekici olmuştu. E dedi. Ben de ne e'si dedim. Yanıma sokuldu. Hadi ama çok çekimsersin dedi. Ben de yaptığımız yanlış dedim. O da olsun dedi, öptü. Ben de lütfen pişman olacağımız şeyler bunlar dedim. O da bence bu anı yaşamazsak pişman oluruz dedi. Ben de tutamadım kendimi. Orada ilk cinsel ilişkimizi kurduk. Çok detayları anlatmak istemiyorum. Bir süre sonra yine devam ettik. Artık Ersin abinin yüzüne bakamıyordum. Çalıştığım işi de bıraktım. Sonra bir gün Tuğba acil bana gel yazdı. Endişelenip gittim. Ve bana senden hamileyim dedi. Şaşırdım. Olmaz ya Ersin'dendir o dedim. Hayır. Bir aydan fazladır sadece seninle beraber oluyorum dedi. Ben de iyice şaşırdım ve D N A testine götürdüm. Doğruydu. Çocuk benimdi. Nasıl yapacağız dedim. O da sorun değil. Ersin'le bugünlerde ilişkiye girip onun olduğuna inandırırım dedi rahat bir şekilde. Sonra dediğini yapacakken düşük yaptı. Gerçekten çok sevinmiştim. Çünkü benden olan bir çocuk Ersin'le beraber büyüyecek, günahımızın bedeli olarak yaşayacaktı. Sonra benle yine beraber olmak istedi Tuğba ama ben gerçekten çok pişmandım. O hamile kaldıktan sonra bir daha asla yapmayacağım dedim ve kendisini karşıma alıp bak gerçekten büyük bir yanlış yaptık. Sen benden büyüksün, evlisin, çocukların var ve ben gerçekten çok pişmanım dedim. O da bana başka biri mi var dedi.
Ben de hayır ama bu böyle olmaz, bir gün bitecek ve o gün bugün olsun dedim. Baktım beni dinlemiyor. Ben de zoraki bir şekilde tehdit ettim belki akıllanır diye. Bir daha benimle görüşmek istersen kocana fake hesaptan olan mesajlarını atarım dedim. O da yapamazsın dedi. Yaparım. Zaten bu yaptığımız yakalansa sonu kötü olacak. Daha fazla sürmesin bu hata. Bir daha lütfen bize gelip gitme. İstemiyorum hiçbir şekilde seni görmek dedim. Tehdidim işe yaradı. Bir daha beni aramadı, gelmedi de. Şimdilerde ben nişanlıyım, mutluyum. O yaptığım dönemde on sekiz yaşındaydım, cahildim. Tövbe ettim. Allah hiçbirimizi kötü yola saptırmasın. İnşallah. İyi ki varsınız Yunus Bey. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Geçmiş olsun. Tam delilik çağları, tam ergen çağlarımız, çok sıkıntılı çağlar. Aman ha gençler, arkadaşlar. Dikkatli olalım. Nefsimize, uçkurumuza yenilmeyelim. Bu genç kardeşimize de kızmayalım, yargılamayalım. Yani sonuçta gençmiş, bir hata yapmış. Önemli olan kızılması gereken birisi varsa o Tuğba denen kişidir. Yaptığı yanlışlardan dolayı. Çünkü kocası varken kocasını genç biriyle aldatmış. Çok yanlış bir şey. Allah korusun. Ben her zaman ne diyorum? Aldatacaksanız eğer çocuğunuz da varsa boşanın. Boşanın daha erdemli olur ya. İşte bu yüzden geçmişten beri hani diyorlar hep kadınlara sen kuyruk sallamasan böyle olmazdı diye. Bu tarz kadınlar yüzünden. Kızmamız gerekenlerden biri de bu tarz kadınlar. Bazıları kuyruk sallamaz ama bu tarz kadınlar yüzünden kuyruk salladı derler. Bu kadın kuyruk sallamış. Pisliğin tekiymiş. Ondan sonra vay efendim şöyle böyle diye masum kızların canına giriyorlar. Kanına giriyorlar ya. Allah korusun. Ne kadar yanlış, ne kadar büyük günah. Kendisi tövbe etmiş, pişman olmuş. Allah affetsin. Yargılayamayız. Herkesin günahı var arkadaşlar. Hepimizin günahı var. Yorum yazarken onu düşünelim. Biz nasılız diye. Önemli olan tövbe edip kendini düzeltmek. Bu genç kardeşimiz devam edebilirdi, keyfine bakabilirdi. Ama en azından hatasını anlamış, bir nebze de olsa toparlamaya çalışmış. Yol yakınken dönmüş. Güzel, mantıklı da olmuş o tehdidi. Tehdit doğru bir şey değil ama kötülükten korunmak için tehdit etmek mantıklı bir durum. Allah affetsin artık. Diyecek bir şey yok. O kadın da sonu bilmiyorum artık nasıl olmuştur, ne yapmıştır. Allah korusun. Çok büyük bir vicdan azabı arkadaşlar bunlar. Bakın gerçekten. Benim zamanımda da vardı böyle insanlar. Ben direkt engellerdim, uzaklaşırdım. Üniversitedeyim ya. Ben de şeytan uyabilirdim. Ben de gidebilirdim ama her zaman şunu düşündüm. Dedim ki ya bu kadın şimdi evli. Yarın bir gün ben de evlenince benim karım da bana yaparsa diye. Empati kurdum. Benim karıma yapılmasını istemediğim bir şeyi ben başka kadınlara yapmadım. Evli insanlardan hep uzak durdum, mesafeli davrandım.
Hani tamam o zamanlar gençtik ama dikkatli oldum. Geçmiş zaman. Ama gençlerimiz hiç buna bakmıyorlar. Evli, bekar hiç fark etmiyor. Dikkat etmekte fayda var dostlar. Çünkü Allah korusun başımıza gelebilir. Böyle bir şeyde şeytana uymayalım. Yol yakınken dönelim inşallah. Markayı deyince ben de biraz gülümsedim. Çünkü ortaokul döneminde ben de işte lisede miydi, ortaokulda mı ne? Ben de öğrenciliğime katkıda bulunsun diye seviyordum pazarlama yapmayı. Ben de bir dönem o zincirleme sistemi oluyor ya, hemen hemen hepsini <laughs> yapmışımdır. Bir dönem onlarla uğraştım. Üniversitedeyken bile hatta ek kazanç olsun diye sattım. Hani seviyordum işte ürünler satmayı, şey yapmayı. Bayağı da güzel kazançlar oluyordu o ürünlerde. Hani reklam olmasın diye söylemiyorum ama o firmaların hemen hemen hepsini biliyorum aşağı yukarı. Güzel de bir zincirleme sistem vardı. Ama sonradan bozuldu tabii birçoğu. Şu an nasıldır bilmiyorum. Hani yıllar oldu. Benim dediğim ta ortaokul lise dönemleri. Ek gelir kazanmak isteyen varsa tabii ki araştırıp bakabilir. Hani reklam olmasın diye isim vermiyorum. Birçoğunuz biliyorsunuz zaten hangileri olduğunu. Helalinden kazanmaya, düzgün yaşamaya özen gösterelim arkadaşlar. Bu hikayeden çıkaracağımız ders bu. O yüzden de mektubu gönderen kardeşimize teşekkür ediyorum. Mutluluklar diliyorum. Yolu bahtı açık olsun inşallah. Ve siz sevgili dostlar beğeni ve yorum atın ki genç kardeşlerimizin bu yola düşmesine engel olalım inşallah. Vesile olalım. Belki kanları kaynar, yanlış yollara düşer. Onu engellemiş oluruz inşallah. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Videonun girişinde söylemiştim ama şimdi hatırlatmakta fayda görüyorum. Kulyas iki Zikr-i Ayin filmimizi belki unutmuş olabilirsiniz video süreci içerisinde. O yüzden hatırlatayım dedim. Fragmanını dediğim gibi sabitlenmiş yoruma, yukarıdaki bağlantıya ve açıklama kısmına koyuyorum. Siz izleyemeseniz bile eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza gönderin. Türkiye sinemalarında sekiz Ağustos'ta, Azerbaycan sinemalarında yedi Ağustos'ta yayına girecek inşallah. Videolarımıza like ve yorum atarak bizleri manevi olarak destekleyen siz izleyicilerimize teşekkür ederiz. Ayrıca yayınlarımıza teşekkürler ve süper sticker gönderen arkadaşlara da bu nazik düşünceleri için çok teşekkür ederim. Bizlere teşekkürler hediyesi göndermek isterseniz videonun hemen altında bulunan paylaş kısmının hemen yanında bulunan teşekkürler kısmından bizlere dilediğiniz ölçüde teşekkürler hediyesi gönderebilirsiniz. Açılan pencerede hediyenizi seçtikten sonra yorumunuzu o pencereden yazabiliyorsunuz. Ve böylelikle yazdığınız yorum hediyenizle birlikte o videonun altında gözükecektir. Sizden gelen teşekkürler ve süper sticker hediyelerini görünce mutlu oluyoruz. Lakin teşekkürler ve süper stickerlar isteğe bağlı bir şey. Zorunlu bir şey değil. Lütfen kendinizi zorunlu hissetmeyin.
Manevi destekleriniz zaten bizler için yeterlidir. Lakin Yunus Bey sizlere nasıl teşekkürler gönderebiliriz diyen arkadaşlar için bu videoyu bilgilendirme olarak hazırladım. Ayrıca bu videoyu her videomun sonuna koyarak bizlere teşekkürler ve süper sticker gönderen arkadaşlara da teşekkür etmek istedim. Daha güzel yarınlara hep birlikte ulaşmak dileğiyle inşallah. Gelecek bölümde görüşmek dileğiyle sevgiler, saygılar, Allah'a emanet olun.